Nasıl Beyzadem? He?
Solomon Efendi, bunları bırak da sen şu zulana koyduklarını çıkart bakalım.
<laughs> Çıkarırım paşam. Yeter ki sen iste Beyzadem. Hemen. Demek çok kıymetli bir hatındır.
Dağılın! Dağılın! Dükkanlara bakın. Bilhassa üst odalara. Mahzenlere bakın. Girilmedik delik kalmayacak.
Hmm.
Sabah erken çıkmışsın. Yine nereye kayboldun?
Beni bırak şimdi Şahin. Yakında payitaht karışacak. Çarşıda dervişe rastladım. Halime Sultan
Hı, işittim. Yavru aslan kafesten kaçmış. İnşallah sırtlanlardan önce onu biz buluruz.
biz mi bulacağız?
Hı hı. Belki karşılığında seni Kırım Hanı yaptırırım.
Şahin. Ne demek şimdi bu? Şehzade Mustafa'yı pazarlık mevzu mu yapacaksın?
Neden yapmayalım? Osmanoğlu, Cengiz Han soyundan gelenleri elinde oyuncak etmişken biz neden yapmayalım? Hı? Neden burada olduğumuzu unuttun mu kardeşim? Bizi nasıl esir tuttukları aklından uçup gitti mi?
Diyelim ki senin dediğin gibi oldu. Kırım tahtını neden bana versinler Şahin? Kalgay olarak taht senin hakkındır.
Benim bambaşka hayallerim var kardeşim. Bambaşka. Vakti geldiğinde öğreneceksin.